Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi diyorsunuz neden bu mutfak böyle? Ne oluyor? Tabii ki de kutlama yapıyoruz. Neyin kutlaması? Kanalımızın 1. yıl dönümünü kutluyoruz. <laughs> Birinci yıl, bir yıl geçti. Bu benim için çok güzel bir şeydi. Bu yüzden bunu kutlamak istedim.
Evet.
Bugüne özel yaş pasta yapacağız. Yani pandispanya yapacağız, süsleyeceğiz ve birinci yılımızı kutlayacağız inşallah. O zaman ne yapalım? Dilerseniz hemen pastamızı yapım aşamasına geçelim. En sonunda da kutlama aşamamıza geçelim. Hadi canlarım, başlayalım.
İlk önce 5 adet yumurta akımı kabıma ilave ediyorum. Ardından 1,5 su bardaklık şekerimin yarısını ilave ediyorum ve bir tutam da tuz ekliyorum. Şimdi güzelce çırpmaya başlıyoruz. Böyle köpüğümsü, kar beyazımsı olana kadar çırpacağız arkadaşlar. Ben hızlıca çırpıyorum burada. Kıvamı böyle ters çevirdiğimizde dökülmeyecek kıvama gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi 5 adet yumurta sarılarımı diğer bir kaba ilave ediyorum. Şekerimin diğer yarısını da boşaltıyorum. Ve 1-2 dakika çırpacağım. 1-2 dakika çırptıktan sonra yaklaşık yarım su bardağı kaynar suyu içine boşaltacağım ki şekerlerimizi daha iyi, hızlı bir şekilde eritebilelim. Şimdi suyumu döküyorum. Bir yandan da çırpmaya devam ediyorum. Hem tamamını dökünce devam ediyoruz çırpmaya. Böyle güzel bir kıvama gelecek. Beyazlaşacak hafif ve tamam işlemimiz. Ardından eleğime bir su bardağı unumu ilave ediyorum ve bunu eliyorum. Bunu güzelce eledikten sonra yarım su bardağı da mısır nişastamı ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Çırptıktan sonra 2 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyip eliyorum karışımıma. Şimdi ekliyorum ve eliyorum. Hızlıca eleyelim. Eledikten sonra çırpıcımla 1-2 dakika çırpacağım. Çırptıktan sonra yumurta aklarımızı getireceğiz ve birbiriyle karıştıracağız.
Yumurta aklarımın içine hamurumun yarısını ilave ediyorum ve alttan üstten yavaşça çevirmeye başlıyorum ben burada. İyice karıştırdıktan sonra hamurumun diğer yarısını da ekliyorum. Hamurumun diğer yarısını da ekleyip iyice karıştırıyorum. Hızlı hızlı yapalım burada işlemlerimizi. Ama dikkat edelim havası sönmesin. Şimdi ben karıştırdıktan sonra içine pasta süsü, konfeti süsü atacağım. Böyle daha renkli olsun istiyorum pastam. Tam bir kutlama pastası olsun istiyorum. Siz isterseniz atmayabilirsiniz. Yaklaşık 4-5 yemek kaşığı pasta süsümü ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da zaten kabımızı alıp fırına vereceğiz. Benim çemberim 20 santimlik ama yükseklik miktarı çok yüksek olmadığı için yağlı kağıdımla boyunu yükselttim. Çünkü bu pasta birazcık yüksek olacak. Ben yüksek olmasını istedim. Yaklaşık bir 12 santim, 10 santim civarı olabilir. Gördüğünüz gibi hamur kısmı bayağı demirinde kaldı. O zaten piştikçe böyle yukarıya doğru çıkacak. Eğer siz isterseniz bu pastayı 24 santimlik kalıbınızda da pişirebilirsiniz. Fırına koyuyorum. 200 derecede önceden fırınımızı ısıtıyoruz. 150 derecede 1 saat pişiriyoruz. Kreması için ben hazır bir krema kullandım. Piyale marka. Bir poşetini boşaltıyoruz. Bir su bardağı soğuk süt ilave edip çırpıyoruz. Ben bu kremayı hem içinde hem de dışında kullandım. Tadı güzeldi. Margarin katabilirsiniz yazıyordu ama ben margarin katmadım. Ağır olmasın istedim tadı. Şimdi güzelce çırpıyorum. Yoğunlaşana kadar çırpalım burada. Çırptıktan sonra da kremamı dolaba alıyorum ki iyice böyle bir donsun, katılaşsın istiyorum. Pandispanyam piştikten sonra biraz beklettim. Hatta dolaba koydum donsun diye. Üstüne şekerli sütten ilave ediyorum ki yumuşak olsun diye kekimizi ıslatalım. Ve dilimlediğim muzları diziyorum ben hızlı bir şekilde. Üstüne de çikolata parçaları dökeceğim. Ama siz isterseniz dilediğiniz meyveyle pastanızı süsleyebilirsiniz. Ben muzla süslemeyi tercih ettim.
Bizimkiler muzlu pastaya bayılıyor. Şahsen ben de öyle. Üstüne de pastacı kremamdan döküyorum. Pasta kremamdan. Ve güzelce yediriyorum. Yedirdikten sonra tekrar aynı işlemleri uyguluyorum. Dilerseniz ben hızlı bir şekilde devam edeyim işlemlerime. Ben pastamı 1 saat dolapta dondurdum ki şeklini yapmak kolay olsun diye üstünü pasta kremasını sürmek daha kolay oluyor böylece. Pastamızı alıyoruz ve şimdi kremamızı sürme aşamasına geçiyoruz. Kremamla güzelce üstüne yediriyorum. Her tarafı eşit yedirmeye çalışıyorum. Yanlarına da süreceğim. Pasta sıvama işlemi yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. Biraz sabır isteyen bir iş çünkü özenli ve dikkatli yapmak gerekiyor. Görselin daha da güzel olmasını istediğimiz için, yani pastamız daha güzel olsun istiyorsak bu işleme önem vermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş böyle işlemlerime devam ediyorum. Şimdi dilerseniz ben videoyu hızlandırdım. Siz de hızlı hızlı izleyebilirsiniz. Sonra süsleme aşamasına geçelim pastamızı. Pasta süslerimle pastalarımın alt kenarlarını ve üst kenarlarını süslüyorum. Süsledikten sonra mumlarımı da ekleyeceğim. Ardından tüm süsleme işlemlerimi bitireceğim. Sonra da dilerseniz sunum aşamamıza geçelim istiyorum. Sonra da bu güzel kutlamamızı yapalım ve bu lezzetli pastamızı yiyelim istiyorum. Ben hızlı bir şekilde süslemelerime devam ediyorum. Görüntüsü o kadar mükemmel oluyor ki, yani şu rengarenk, renk cümbüşü çocuklarınıza doğum günü pastası olarak, kutlama pastası olarak bile yapabilirsiniz bunu. Ben gerçekten bayıldım, harika.
Evet, pastamızı yaptık. Çok tatlı. Görüyor musunuz şurada? Minnacık. Kaldırabilir miyim? Bilemiyorum. Hoppa! Şimdi bunun tadına bakıyorum. Tadına bakmadan önce tekrar mumlarımızı yakalım. Burada bir koronalı var. <laughs> Öksürüyoruz o yüzden.
Korona değiliz. Arkadaşlar tam.
Bence koronalı olanlar kendilerinin korona olduğunu kabul etmiyor.
Evet. <laughs> Yeni dönem fobisi gibi bir şey bu galiba yani.
Mesela ben de geçen griptim ama korona olduğumu kabul etmedim. <laughs> Evet.
Test yaptırdın, negatif çıktın çünkü.
Bir yaş pastamız. Şurayı kestik zaten görsel için. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de dilek diliyoruz. İnşallah dileğim kanalımız yıllarca sürer. İnşallah abonelerim artar. <laughs> Mumlarımın ikisi gitti. <laughs> Ay. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olsun. Korona geçsin diyorum inşallah. Kanalımız ömürlük olsun diyorum ve üflüyorum.
Ömürlük, seyirlik değil, ömürlük.
Değil, ömürlük olsun.
Arka fonda bu şarkı çalmalıydı.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Konfeti patlatıyoruz. Buralar oldu duman.
Aslında sen onu üflerken benim patlatmam gerekiyordu onu.
Patlatamazsın ki sen.
Niye?
Beceriksizsin çünkü.
<laughs> Sağ ol ya. Thanks my sister.
Şurayı açmıyoruz değil mi? İlk defa.
Kendi de bilmiyor ki konfeti. Evet, yeni bir challenge yapıyoruz. Konfeti patlatma challenge.
Konfeti nasıl patlatılır? Evet.
Şimdi patlatıyorum. Böyle yukarı doğru yapayım. Yukarıdan böyle üstüme kalpler gelsin. Nasıl? Hadi bismillah. 1, 2. O yapacağız. 1. Aman nasıl ya? 1, 2. 2.
Çok güzel.
Kulak zarım patladı.
Çok güzel.
Konfeti patlattı da. Şimdi bunu da patlatıyorum. Tüh, ablam nerede?
Kendi konfetisini kendisi patlatıyor.
Ablam nerede?
İçeride.
Neyse.
Yavrum birini patladıysa yeter.
Bunu da patlatıyorum. Hadi birinci yılımız hayırlı uğurlu.
1, 2,
Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yılda görüşmek üzere diyorum. <laughs>
Öyle saçma bir espri.
Tadım yapalım. Hemen. Hemen.
Ben biraz kötü oldum yine ya niyeyse.
Hoppa.
O ne be?
Tadı çok güzel olmuş, muzlu. Tam bir yaş pasta. Doğum günü pastası. Bunu yapın diyorum herkese. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.